Merhabalar, hoş geldiniz. Fenerbahçe gündemiyle karşınızdayız. Mourinho Manchester United'dan eski öğrencisini istiyor. Bileti kesildi. Girişimler başladı. Fenerbahçe'de transfer hareketliliği var. Teknik direktör Mourinho önderliğindeki transfer gündemini oluşturan Fenerbahçe'de rota Manchester'ın yıldızında. Kadrosuna sezon başında En-Nesyri, Saint-Maximin, Filip Kostic ve Amrabat gibi takviyeler yapan Sarı lacivertli ekip devre arasında da nokta atışı hamleler yapmak istiyor. El Nasır formasıyla sezona damga vuran Talisca'yı transfer etmek için girişimler devam ediyor. Brezilyalı futbolcunun haricinde orta sahaya bir takviye yapmak isteyen Fenerbahçe'nin Manchester United'da forma giyen Christian Eriksen için girişimlere başlayabileceği aktarıldı. Portekiz medyasındaki habere göre Mano'nun yeni hocası Amorim'in devre arasında kadroda büyük bir revize yapacağı söyleniyor. Eriksen'i kadroda düşünmediğini bildiren Amorim'in kış transfer döneminde deneyimli orta saha oyuncusunun gidişine onay verebileceği bildirildi. Teknik direktör Mourinho'nun transferine yeşil ışık yaktığı aktarılırken Tottenham'dan eski öğrencisi olan Eriksen'in ismini Fenerbahçe yönetimine bildirdiği ileri sürülüyor. Eriksen'in pas kalitesi ve oyun görüşüyle Sarı lacivertli ekibe güç katacağı ifade edilirken Christian Eriksen'in Ocak ayında Türkiye'ye gelerek Fenerbahçe'ye imza atacağı söyleniyor. 32 yaşındaki orta saha oyuncusunun Manu ile mukavelesi sene sonunda bitiyor. Yıldız futbolcu bu sezon İngiliz devinde 13 maçta forma giyerken 4 gol 3 asistlik performans sergiledi. Yıldız futbolcu Danimarka milli takım kampında yaptığı açıklamada Amorim'in Sporting'den öğrencisi olan Hjulmand'dan Portekizce öğrenmeye başladığını söyleyip espri yapmış, Amorim ile çalışmak için sabırsızlanıyorum demişti. Portekiz medyasına göre deneyimli orta saha oyuncusu Ocak ayına kadar yeni hocasıyla çalışabilecek. Haberde Eriksen'in Amorim tarafından gönderilecekler listesine eklenmesine en çok Mourinho'nun sevinebileceği vurgulandı. Fenerbahçe'nin dünyaca ünlü teknik patronunun Tottenham'dan öğrencisi olan Eriksen'i çok sevdiği ve kendisini Fenerbahçe'ye isteyebileceği iddia ediliyor. 32'lik Danimarkalı için Real Betis, Ajax, Anderlecht ve Galatasaray devrede. Fenerbahçe'nin Portekizli teknik direktörü Mourinho Ocak ayında yapılacak takviyeler için istediklerini yönetime iletmeye devam ediyor. İngiliz basınına göre teknik adam Manchester'ın yıldız orta sahası Christian Eriksen'i ligin ikinci yarısında kadroda görmek isteyebilir. Haberde Eriksen, Trendyol Süper Lig ekiplerinden Fenerbahçe ve Galatasaray'ın gündeminde Sarı lacivertlerin oyuncuyu kadroya katmaya yaklaştığı öğrenildi yazıldı. Teknik direktör Mourinho'nun transferine yeşil ışık yaktığı bilinen Christian Eriksen'in Ocak ayında Türkiye'ye gelerek Fenerbahçe'ye imza atacağı söylendi. Mourinho Londra döneminde Eriksen'le kısa bir süre çalıştı ve Portekizli teknik direktör Danimarkalı oyuncunun İstanbul'a gelmesini istiyor. Türkiye Ligi pasları her zamanki gibi birinci sınıf olan Eriksen'e kesinlikle yakışır. Türk ekibinin Kırmızı Şeytanlara herhangi bir tazminat ödeyip ödemeyeceği şu anda netlik kazanmadı.